Tövbe bismillah, oyuna fırsat sandığı gelmiş lan. Arkadaşlar ben mi yanlış görüyorum yoksa gerçekten aylar, haftalar, yıllar sonra fırsat sandığımı geldi. Şu an var ya bak, dünyanın en mutlu insanı ben olabilirim. Çünkü biliyorsunuz benim için fırsat sandıkları çok önemli. Bilmiyorum arkadaşlar ya, şu an yarım saat şöyle oturup izleyebilirim. Yani çok güzel. Bugün arkadaşlar bu videomuzun iki tane konusu var. Bir tanesi bildiğiniz üzere bu fırsat sandıklarıyla alakalı. İşte aylar sonra gelen fırsat sandıklarıyla alakalı ve gerçekten aylar sonra gelen. Ve ikinci konumuzda bildiğiniz üzere Zula oyun kendisi şöyle bir şey paylaşmıştı. Ve bugün, yani bugün arkadaşlar oyuna o sürpriz geldi. Ben bir gün öncesinde çekiyorum. Oyuna ne geldiyse e, başla onu yazacağım. Tabii ne geleceğini bilmiyorum. Kim ne derse desin Zula'ya şu zamana kadar artı yedi gelecek demiştim, geldi. Zaten bunları bilmek çok doğal şeyler ama olsun. Rekabet seçme gelecek demiştim, gelmişti. Osmanlı deste Osmanlı deseni gelecek demiştim, geldi. Yine süngü eklenecek demiştim, geldi anasını satayım. Arkadaşlar daha fazla lafı uzatmayalım. Şu app'ini bir yatırayım. Ondan sonra zaten rahat rahat konuşacağız. Bugün arkadaşlar konuşacağımız konular şunlar. Ben e, yani oyuna gelecek sürprizi tahmin etmeye çalışacağım. Zaten siz bu videoyu izlediğiniz an oyuna sürpriz gelmiş olacak. Çünkü ben hani bir gün önceden çekiyorum ama yarın atacağım sizlere. Valla bilmiyorum, benim birkaç tane tahminim var. Hemen app'ini yatırıp gelelim. Ve hatta dur şunu da göstereyim arkadaşlar. E, iki yüz zula altını var. Şimdi izleyin. Bakalım kaç zula altın olacak. Evet, şu anda altı bin zula altınımız oldu. Siz de bu arkadaş gibi bedava bir şekilde zula altını kazanmak istiyorsanız videomuzu beğenin, kanalımıza abone olup bildirimler tuşunuzu açın. Arkadaşlar videoyu kısaca bölüyorum çünkü videoda şunu söylemeyi unutmuşum. Hesap dizilimi için yorumlar kısmına katılıyorum yazıp Instagram adresinizi bırakın. Ve videonun ortasında bir tane şifre söyleyeceğim. Bir tane kelime söyleyeceğim. Açıklamada olan Instagram'dan bana atmanız lazım kelime. Yani videonun ortasındaki şifreyi bana Instagram'dan yazın. Bu kadar. Şu an benim aklıma şey geldi. Hani bir tane çoban var ya, böyle muhabire geliyor, hoş geldiniz hoş geldiniz diye sarılıyor ya. Adama çok bayılıyorum ve cidden çobanlık mesleği bana çok güzel geliyor. Bilmiyorum ya, mesela hayvanları gerçekten çok seviyorum. Hayvanları sevdiğimi şöyle de anlayabilirsiniz. Ahmet Suçatı ile arkadaşım.
Wrist, white horse, hi bitch, hi bitch.
Ahmet Suçatı var ya, şu an çıldırıyor. Evin içinde duvara yumrukluyor. Şimdi gidelim. Aa dur bak, aylar yıllar sonra bak abi şu zevki yaşayacağım. Cidden hani ben dedim ki herhalde artık oyuna fırsat sandığı getirmeyecekler dedim. Abi dur. Ay abi var ya, abi şu an gururlandım kendimle. Bilmiyorum abi. Aylar yıllar sonra gözümün nuru geldi be. Geldi ve bu arkadaşlar e, ben kuantumlu olanı aldım çünkü hani e, dur lan nereden bakıyorduk ona? E, kuantumlu almamın sebebi arkadaşın kuantumu yok. Onun için kuantumlu şeyi aldım. Yani normalde gidip burada artılı şeyi de alabilirdim ama kuantum olmadığı için kuantum almak daha mantıklıydı. Harca kazanı da şöyle bir alalım. İyi, zaten bayağı bir harca kazanını almış. Şimdi güzel. Kasa masa hiçbir şeyimiz yok. Bunlar geldi yine. Şimdi arkadaşlar ilk başta şu Vendetta B'lerden başlayalım. Vendetta Blue'lardan başlayalım. Şimdi benim tahminim şu. Büyük ihtimalle zaten siz arkadaşlar bakın oyuna güncelleme gelecek. Büyük sürpriz gelecek ve siz ondan sonra bu video diyeceksiniz. Ama benim şu an haberim yok güncellemeden. Yani bence on bin materyal olmaz. Çünkü hani böyle e, Kaptan A T X canlı yayında şey demişti. Zula altınıyla veya Zula parasıyla alınan bir şey gelmeyecek demişti.
Onun için ben yani gidip şuradan Allah aşkına zaten on bin materyal verirlerse büyük ihtimalle başlığa yazmam. Çünkü hani başlık değerinde bir şey olduğunu ya tam çok büyük bir şey ama o kadar da yani çok abarttılar. Oha, koltuğa güzel bu arada. Çünkü arkadaşın koltuğu artı altı. Yuh. Ve bu arada gerçekten çoğu şey artı altı değil. Güzel. Bu güzel bak. Çünkü kullandığı bir şey çıkması güzel arkadaşlar. Ve bu arada bu Mehmet Efe'nin hesabı bir ara hatırlarsanız e, onda da rekabetçi videosu çekmiştik. Şimdi kaç tane kaldı? Şunları da bir açalım. Benim ilk tahminim şu. M B yedi var yani e, stok stok bıçak. Ona artı basma yani sanmıyorum. Çünkü abi düşük ya gerçekten bu şu an hiçbir tahminim yok. İlk defa tahminsizim. Yani normalde beni biliyorsunuz. Durmadan tahmin ederim ve tuttururum. Gerçekten tutturuyorum bu. Ama şu an bir tahminim yok açıkçası. Çünkü hani bak ben şey düşünüyorum. Acaba M B yediye aa dur. Şey olabilir bak. Yemin ediyorum şu an aklıma geldi. Antrenman modu olabilir mi lan? Bak yemin ediyorum şimdi aklıma geldi. Acaba çünkü dedi hani Zula altınıyla veya Zula parasıyla alınan bir şey değilse antrenman modu olabilir veya abi cidden bilmiyorum. Hani gerçekten o M altı, <laughs> aha M üçe bak lan, horoz horoz anahtarlık. Reis sevdim seni. Ve bu arada yani dediğim gibi bilmiyorum arkadaşlar. Şu an hiçbir fikrim yok. Gerçekten hayatımda ilk defa fikirsizim. İlk defa arkadaşlar. Yani normalde beni biliyorsunuz. Rekabetçide harita seçmeler sonrasında rekabette sesli konuşmayı da ilk yapan bendim bu arada. Gerçekten ciddi söylüyorum oğlum. Her şeyi ilk ben yaptım lan. Ama hala o bir an dedim M P T yetmiş altı. Hala da değerimizi bilmeyenler var. Yazık be. Mehmetçik yani her videomda Allah için artık o kadar çok alıştım ki Mehmetçik geldiği zaman yani böyle yani hani böyle gram umurumda değil, anladım. Hani böyle gelse de olur, gelmese de olur. Çünkü artık her videoda var. Hani gerçekten her videoda Mehmetçik var yani, anlamış değilim. Aa, Fenefal Pro olsa sevinirdim. Çünkü artık Pro'su daha popüler. Bilmiyorum lan, ben Pro'yla da hiç, Pro'yla galiba birkaç kere oynadım ama aa Kaybar. Bununla da hiç oynamam. Kaybar ne ya? Ve bu arada dediğim gibi siz güncelleme geldikten sonra bu videoyu izleyeceksiniz. Güncel, hatta dur şöyle yapalım. Videonun bu dakikasını yorumlar kısmına yazın. Yeni gelen güncelleme değil lan, büyük haber. Beğendiniz mi yorumlara bir yazın arkadaşlar. Çünkü ilk kuantum açalım ve yani ben bilmiyorum. Eğer siz beğendiyseniz M altı güzel lan bak. Ve bu arada para yatırabilen biri değil. M altı onun için güzel. Aa bu arkadaşın klanı varmış lan. Genellikle dizdiğimiz aslında çoğunun da klanı var. Neyse önemli değil. Şu kuantum açalım bak. M altı altın güzel bu arada gerçekten. İşte bu bak. Yıllar son, yıllar değil tabii ki de de. Aylar sonra açılımdan Kar doksan sekiz çıkarmak mı? Var bir Fatih. Fatih de bir el ya dur. Bir tane sunucuya gireceğim, oradan bir daha çıkmayacağım. Sunucu otuz iki. Gel. Sunucu otuz iki Isparta bildiğiniz üzere. Isparta'da yaşamıyorum ama Ispartalıyım. Allah için sormayın. İstanbul M dört altmış sekiz falan diyor. Bir bakacağım. Aa, Raptor varmış ama zaten Raptor'u da hani takmaz. Aa dur gel. Mehmet Efe sana var ya şöyle bir özelleştirme yaptım. Kullan paşam. Kullan. Şimdi şunları da ve bu arada umarım Mehmet Efe'nindir. Çünkü ismi Mehmet'ti. Başka Mehmet. Abi sen şaka mısın?
Arkadaşlar ben bunun sebebini biliyorum. Gerçekten biliyorum. Gittim abdest aldım ve bu arada gerçekten aldım. Sebebi dur. Test ediyorum. Abdesti gerçek <laughs> ya dur. Ne alaka? X M sekiz. Arkadaşlar demek ki iki ağza üç burna vermişiz. Umarım çarpılmam. Hadi inşallah çarpılmam. Hadi bakalım. Ve bu arada M P T geldi, M dört geldi, Kar M altı geldi. Bayağı şanslı açılımlardan sonra tabii ki de K T R otuz beş. Aa, tamamen iki yüz elli kuram. Artı basabilir miyiz? Basamayız. Çünkü demi, aa, çoğu şey az oğlum. Hiç basamayız bunun artı. Şu süper kuantum susturucu garantili desteden P P iki bin. P P iki bin. Bir ara benim yeğenim iyiyim abi ben artık. Abi neden ya bak. Sunucu otuz ikide değil miydik lan biz? Evet, uğurlu sunucumuz değil miydi o bizim? Gel. Hadi. Lütfen. Gözünü yediğim. Hadi. Tar yirmi bir. Yani Tar yirmi bir böyle dur. Bismillah. Allahu Ekber. Taktik bu. Bismillah, Allahu Ekber. Hadi bakayım. Olmadı bir daha. Allah'ın dediği olur. B mi C mi D mi? Ama oğlum demek ki sadece sınavlarda tut. Ve bu arada aa bitti lan, çok hızlı açtık. Gerçekten abartı hızlı açtık ama olsun zaten hani videomuzun amacı kısaydı zaten, sizler de biliyorsunuz. O zaman dur. Ya da hiç totem motem yapmayacağım. Totem yapmaya ne gerek var? Bak şu üstteki yazı var ya. Bak üstteki yazının tamamı geçsin. Ha bak şu ünlem var ya, geçsin öyle basacağım. Demiş ki rekabetli mod, rekabet modu ara tatil festivali boyunca yedi yirmi dört açık. Rekabette molaya yer yok. Hadi geç basacağım. Salak saçma bir totem. Ve A U G A üç gelecek. Ve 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 bastım. Hadi lütfen. <laughs> Ciddi misin? Ciddi misin? Arkadaşlar ben daha fazla laf etmeyeceğim. Yanında çıkan videolara mutlaka tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.